Merhabalar, kanalıma, evime ve yeni videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Benden soracak olursanız hamdolsun ben de iyiyim. Böyle e, sonbahar gün bir gününe daha uyandık sağlıklı bir şekilde. Havamız böyle arkadaşlar. Yağmur e, yağmadı herhalde, tam bilmiyorum ama çıkmadım bugün dışarı. Biz de kahvaltı falan yaptık, evleri falan toparlamaya çalışıyorum işte arkadaşlar. Ee, bir arkadaş bana D M'den yazmış şeyini oraya koy diye. Ben de bu şekilde yaptım. İnşallah beğenmişsinizdir, bilmiyorum. Buraya koyuyordum, size göstereyim. Ee, konsolumun şurasına koyuyordum. Ee, bir arkadaş yazmış bana D M'den, e, Sevde onu sehpanın üstüne koy, hem iki taraftan da güneş alır diye. Ee, bana da mantıklı geldi. Ee, bu şekilde yaptım. Eğer hani öyle bir düşündüğünüz hani bir şey varsa benim hani şey yapamadım, yorumlarda bana bildirirseniz elimden geldiğince e, tavsiyelerinizi dinlerim arkadaşlar. Evet, böyle burayı da düzelttim. Şimdi e, diğer odalara geçeyim. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, mutfağı da bitirdim. Şöyle. Buraya da sularımı koydum, sularımızı koydum. E, kolimizin bit-, birisi bitti. Koliyi attım, bu kadar vardı. Bir daha saklamama gerek yok diye attım koliyi. Şöyle arkadaşlar. <laughs> Bugün yiyeceğimiz meyvelerimizi de böyle yıkadım, buraya koydum. Evet arkadaşlar, akşam menümüz de bu. Yine komposto yapacağım. Erik kompostosu inşallah. Şöyle de barbunya çıkardım. Haşlamıştım önceden arkadaşlar yazın. Şimdi frize attım. Şimdi çıkardım, biraz erisin. Ee, barbunya yemeği yapacağım. Yanında pilav yaparım. Ee, bir de e, kompostomuz da var. Ee, cacık yapar mıyım bilemiyorum. Salata da yana yeter. Afiyet olsun bize. Bunları bulamayanlar da var vallahi. Allah yardımcıları olsun. Neyse arkadaşlar, şimdi diğer odalardaki işlerimi de bitireyim. Ondan sonra yemek işine döneceğim. Sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, burayı da bitirdim. Diğer odalarda düzelttim, temizledim. Yani süpürmedim bugün. Sadece toz aldım arkadaşlar. Çünkü dün süpürmüştüm. Bugün sadece toz aldım. Böyle işte. Şöyle döndüreyim. Biraz da <clears throat> yemeğim... <clears throat> Ay boğazıma da ne oldu ya? Yemeğimi falan yapacağım arkadaşlar. Derledim, toparladım.
Ya böyle işte günler gidiyor. Sabah kalkıyorsun aynı iş devam. Akşama kadar devam ediyorsun. Akşam yatıyorsun, sabah kalkıyorsun yine aynı, öyle öyle. Gerçi sağlık olsun, yapacak bir şey yok. Ev hanımlığı da böyle işte. Bilgisayarım da orada beni bekliyor. Öyle işte. Bak ben dün akşam annemlerdeydim. Kardeşimin, yeğenimin doğum günü vardı. Benim masama da sarmış. Şimdi fark ettim. Streç yapmış benim masama da çizilmesin diye. Vay be. <laughs> Neyse. <laughs> Böyle konularda çok hassas eşim. Neyse arkadaşlar, ben mutfağa geçeyim. Yemeğimi yapayım. Belki biraz annemlere geçerim. Sonra geçeyim. Görüşürüz arkadaşlar. Böyle e, e, zebramı da kapattım arkadaşlar. Işığı yaktım. Şimdi kompostoyu hemen ilk etapta atalım. E, ben böyle yapıyorum arkadaşlar. E, suyumu alıyorum. Şöyle, pardon. Şöyle tenceremin içine atalım. Tek elle yaptığım için bunları böyle koyuyorum. Sonradan şeker de ilave ediyorum. Ondan sonra kaynamaya bırakıyorum. Kaynadıktan sonra kapatıyorum altını. Ellerimi şöyle bir... Evet arkadaşlar, bu şekilde. Şimdi ocağımı yakayım. Evet, böyle şekeri ilave ettim. Böyle karıştırayım azıcık. Sonra bunu böylece kaynamaya bırakayım arkadaşlar. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, yemeğimi de böyle soğanları doğradım. Şöyle bir az alazlansın. Burada da kompostom kaynamaya çalışıyor. Ee, bir de bir şeyler yapacağım ama biraz eksiklerim var. Markete inmem lazım. Bunları böyle hazırladım. Böyle arkadaşlar. Şimdi yemeğimi hemen ocağa koyayım. Suyum da kaynıyor bir taraftan. Bir de D M'den şey yazmışlar bana bir arkadaş. Ee, Sevde neden böyle sohbetlerin hep kısa oluyor, hep kısa kısa kesiyorsun diye. Ee, arkadaşlar hani bilmiyorum, e, ben konuşmayı normalde seven bir insanım da e, hani YouTube'da insanlar hani canını yani bunalmasın diye o kadar çok konuşmuyorum. Ama isterseniz tabii ki de e, başım gözüm üstüne çekerim tabii, neden olmasın.
Zaten e, bayağı bir sorular birikti. E, soru cevap olarak da bir video çekeceğim arkadaşlar. Bütün herkese e, hani bana yazan arkadaşlara cevap verdim ama toplu olarak da cevap vermek istiyorum YouTube'da. E, biraz daha birkaç kişinin daha var. Onları da çünkü e, kağıda yazmadım. Onu bekliyorum. Ona göre e, soru cevap şeyim de gelecek. Bir arkadaş da şey yazmış bana. E, çok ilgimi çekti. E, Sevde abla, e, seni göremiyoruz ama e, hayatın nasıl geçti? Hani şu yaşına kadar öyle bir video çeker misin diye. Aslında düşündüm böyle nasıl olur diye. Biraz mantıklı gibi geldi bana. Ama e, bir on beş yirmi dakikaya benim hayatımı sığdıramam tabii. Böyle kısıtlı, yani kesit kesit e, çekerim, söylerim tabii. Yani çekerim tabii video. Neden olmasın ki? Çünkü e, benim YouTube ailem, yani benim ne yapıyorsam hepsini ben paylaşmaya çalışıyorum. Hani yirmi dört saatimin yirmi, e, yirmi dakika, on beş, on iki, on beş, yirmi dakikasını en fazla çekiyorum burada. Yani olabilir dedim. Birkaç tane daha böyle sorular var. Ee, onlar da cevabını size inşallah toplu olarak söylüyorum. Videomu çekeceğim inşallah arkadaşlar. Böyle e, bir de benim gün geçtikçe video, e, YouTube ailem genişliyor arkadaşlar. Artık biz de büyümeye çalışıp başladık. Hepinizden Allah razı olsun. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Böyle e, büyüdükçe, YouTube ailem genişledikçe ben çok mutlu oluyorum. Çok seviniyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Siz varsınız tabii ki de biz varız. Ee, siz de on, izlemeseniz videolarımızı, video, videolarımı e, ben hiçim yani çekeyim istediğim kadar koyayım. Hiçbir e, şey anlamı olmaz tabii ki. İzlediğiniz için de çok teşekkür ediyorum hepinize. Evet arkadaşlar, böyle birazcık da hem konuşalım dedik hem de yemek yaparken sohbet edelim. İstediğiniz için böyle. Ben de sizi kırmak istemem tabii ki de. Evet böyle arkadaşlar. Yine havucum yok. Bir market aslında indim akşam. Ne alacaktım, ne alacaktım? Tabii ki Sevde her zamanki gibi unutur. Unuttum. Şimdi de aslında gideceğim birazdan da dedim şimdi yemeği atayım.
Çünkü eşim biz er, yani dokuz buçuk gibi falan kahvaltımızı yapıyoruz ya, dokuz dokuz buçuk gibi acıkıyor akşam erkenden. Biz altı, beş buçuk, altı gibi yemeğimizi yiyoruz, akşam yemeğimizi. Ondan sonra bir daha bir şey yemiyoruz arkadaşlar. Yememeye çalışıyoruz daha doğrusu. Arada <laughs> eşim tırtıklıyor bir şeyler ama benden gizli. Bazen çok diyor, e, acıktım diyor. Bir şeyler atıştırıyor. Şimdi kek falan da yaparım dedim yanına. Bayağıdır da yapmadım böyle hamur işi falan. Yapayım dedim. Ondan da istediği zaman alıp yer diye düşündüm. Ya oldu mu yiyoruz ya. Maşallah yemekte bir sıkıntımız yok. Evet arkadaşlar. Dediğim gibi yemekte bir sıkıntımız yok. Elhamdülillah. Ama sağlık olsun da gerisi hepsi yalan işte arkadaşlar. Bakın. Öyle işte. Aslında önceden sabahtan hemen kalktığımda yemeğimi yapardım. Sonra e, İstanbul'dayken e, çünkü benim de orada e, başka e, görev yaptığımız başka bir şeyler vardı. Oraya gidecektim. Çünkü orada hani ben bir görev aldım. O görevi elimden geldiğince iyi yapmaya çalışırım. Onlar için erken kalkıyordum. Yemeğimi falan yapıyordum. Ondan sonra e, gideceğim yere gidiyordum. İki kişi de olsa yemek yiyeceğiz sonuçta. Eşim de çalışıyordu tabii o zaman. Tabii bu arada kompostom bakın kaynadı. Nasıl rengini verdi. Biraz daha kaynasın, tam rengini versin. Burada da suyum kaynadı. İşte e, yapacağım yapıyordum. Pilavım falan varsa pilavımı da yapıyordum aslında. İyi değil ama yapıyordum. E, battaniye, şey, sofra beziye sarıyordum. Bir tane battaniye var, oranı koyuyordum. Öyle gidiyordum. O akşama kadar böyle ılık gibi oluyordu. Sonra geliyorduk eşimle. Eşimle beraber geliyordum. Sonra yemeğimiz falan yiyorduk. Çok iyi oluyordu o zamanlar. Şimdi Samsun'a taşındıktan sonra eşim de evde ya. İstediğim zaman yapıyorum. Düzenimi bozuldu. İşte adapte olana kadar burada biraz bunaldım ama şimdi elhamdülillah alıştım. Ama idare ediyor işte, ama eşim alışamadı. Aslında ben burada doğma büyümeyim ama işte eşimden ötürü alışamadım. Hani evde olmadı olduğu için. Şimdi biraz alıştım çok şükür.
Evet, komposto suyumuzu da koyduk arkadaşlar. Kaynasın, sonra kısık, kısık ateşe şey ocağa kısacağım. Küçük ateşe de kaynasın. Evet arkadaşlar, bu da kaynadı. Şimdi kapatabilirim. Evet, bu da kaynadığında bunu da altını kapatacağım, kısacağım. Havalandırmayı da açtım ki. Aslında açmıyordum havalandırmayı, ses yapıyor video çekerken. Hani sizi rahatsız etmesin diye. Ama mecbur kaldım. <laughs> Mecbur kaldım açmaya arkadaşlar. Şu şeyleri yıkayayım. Eşimle tartışıyorum. Bıçakları makineye atmayalım dedikçe o inadına atıyor. Çünkü ben atmıyorum makineye. Evet arkadaşlar, şunları da ben hemen yıkayayım geleyim. Bu sefer buraya koyacağım. Çünkü diğerinin kapağı yok. Şu kulpu koptuğu için şöyle koyalım. Olmadı ama yapacak bir şeyim yok. Bunu da böyle hemen yapalım. Ben de BİM'in şeylerini kullanıyorum. Elbizelerini kullanıyorum arkadaşlar. Çok güzel. Memnunum ya. Bir de çok devamlı biz atıyorum ben. Sık sık atıyorum böyle. Kaynatma falan yapmıyorum bezlerimi. Sık sık atıyorum. Öyle. Yemeği de yaptık tabii ki çok şükür. Tabii bu arada bilgisayarımı da getirdim buraya. Ama açmadan geri yerine götüreceğim onu. Çünkü burada işim bitti gibi. Bir daha aç oturup da burada kalmayayım. Evet arkadaşlar, benim yemeğim bitti. Şimdi pilavı da yapayım. Bulgur pilavı yapacağım arkadaşlar. Dün çünkü pirinç pilavı yedik. Bugün de bulgur yapalım. Buraya bu kadar yeter arkadaşlar. Sebzeli bulgur pilavı yapmayı düşünüyorum. Hani e, barbunyam sade olduğu için bunu da sebzeli yapacağım. Şimdi ben bunları yıkayayım hemen. Bakın arkadaşlar, bu, bu şekilde çiğ çiğ koydum biberlerim. Şu anda bakın nasıl. Ben bu şekilde kullanıyorum.
Hiçbir şey olmuyor arkadaşlar. Çok da güzel yani şey oluyor. Kesiyor hemen. Tek elimle tek yaptığım için biraz yapamıyorum yani. Tek iki, iki elle daha da güzel oluyor. Şimdi biraz da Charleston'dan alalım. Evet arkadaşlar, böyle. Evet arkadaşlar, bunlar da e, domates, çiğ domates e, sosluk olarak yapmıştım. Çiğden difrize attım. Şimdi onları böyle böldüm arkadaşlar. Şimdi domatesim şu anda elimde olmadığı için bundan kullanacağım. Evet. Yeşilin, kırmızının ve beyazın buluştuğu yer ne kadar güzel gözüküyor değil mi? Rabbimin nimetleri. Şimdi bunlar böyle biraz sotelensin. Evet, domatesleri falan da koydum. Biraz da salça ilave ettim arkadaşlar. Şöyle biraz daha bunları ayarlayalım. Kırmızılar çok olunca yeşilleri biraz boğdu. <laughs> Biraz daha biber koysaydım iyiydi ama. Evet arkadaşlar, bizim akşam menümüz böyle. Sebzeli bulgur pilavım pişti. Şöyle barbunya yaptım. Şöyle biber kızartması yaptım arkadaşlar. Salata yapmadım. Yanına yoğurtlu, sarımsaklı yoğurtlu yaptım. Böyle yanına kompostumuzu da koydum. Böyle. Bugünlük de böyle arkadaşlar. Bize afiyet olsun. Görüşürüz sonra inşallah.